Herkese merhabalar millet. Bir zamanlar YouTube ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir listeyle karşınızdayım. Fakat bugün bilgisayar için bir liste değil, eskiden yaptığımız gibi Android oyunlarla yaptığımız bir listeyle karşınızdayım. Bugün en iyi on tane offline, yani internete gerek duymadan oynayabileceğiniz açık dünya Android oyun derledim sizler için. Listeyi hazırlamak biraz uzun bir zamanımı aldı. Siz de beğenerek, yorumlarda yorum yaparak bana destek olabilirsiniz dostlar. Bu hafta peş peşe birçok video gelecek. O yüzden hemen yerinizi alın ve lafı da fazla uzatmadan isterseniz ilk oyunumuzla başlayalım. on numaradan başlayalım efendim. on numarada Grand Battle Royale var. Grand Battle Royale Pixel F P S tarzında böyle blog postla işte ne diyeyim P U B G'yi birleştirdikleri bir, e, mantıkla çıkmış aslında ortaya. Güzel bir oyun. kırk yedi megabaytla indiriliyor. Tabii daha sonra indirme artıyor şey oyun açtığınız zaman. Fakat tatlı bir oyun. Battle Royale tarzında açık dünyada çok da sistem gereksinimi, yani böyle telefonu çok fazla yormayacak keyifli bir oyun, denemenizi tavsiye ediyorum. dokuz numara Rivals at War Firefight. Çok böyle açık dünyası geniş bir oyun değil fakat, e, yani mantık olarak altı kişilik bir ekibiniz var ve Commander'ın yerine geçip oynuyorsunuz. Yani komutan alıyorsunuz ve bu ekibi yönetiyorsunuz. Aksiyon, macera ve böyle silahlı oyunları seven arkadaşların açık dünyayı da böyle ucundan tattırdıkları için listeye koyduğum bir oyun, kesinlikle tavsiye ediyorum. sekiz numarada çoğunuzun bildiği bu oyun Gangstar New Orleans Open World var. İşte bildiğiniz bir G T A bu oyun. Tüm arabalara binebiliyorsunuz, görevleri yapabiliyorsunuz. İşte içinde motorundan, uçağından, bilmem nesine kadar, tankına kadar her şey var. Tatlı bir oyun ama birazcık dosya boyutları özellikle son dönemde arttı. Zannediyorum iki buçuk üç gigabaytlara kadar varmıştır. Özellikle iyi telefon olan arkadaşlar Gangstar New Orleans Open World'ü oynasınlar. yedi numarada Dead Rivals Zombie M M O var. Arkadaşlarınızla beraber de oynayabilirsiniz bu oyunu. Zombilerin olduğu bir dünyada hayatta kalmaya çalışıp loot yapıp karakterinizi geliştirmeye çalıştığınız bir oyun. Tatlı grafikleri var. Çok da böyle telefonu yoran, çok iyi telefon isteyen bir oyun da değil. Kesinlikle benim oynamaktan keyif aldığım bir oyundu. Siz de alacaksınız, buna eminim dostlar. En azından bir şans verin çünkü klasik zombi oyunlarından farklı bir oyun.
Çok keyifli bir oyun dostlar. Evet dostlar, üç numarada Nemean Legends var. Nemean Legends Android için yapılmış en detaylı R P G oyunlardan birisi. İki arkadaşın beraber çıktıkları bir yolculukta güzel grafiklerin olduğu bir açık dünyada son derece keyifli bir oynanış sizlere vaat ediyor ve R P G oyunlarını sevenlerin Android'deki en güçlü temsilcilerinden biri bu oyun. Kesinlikle bir kez bile R P G oyunu oynadıysanız Nemean Legends sizi çok çok farklı bir deneyime sürükleyecek. Özellikle fantastik öğeleri içine çok güzel yedirmiş. Özellikle Final Fantasy oyununu seven arkadaşlar bu oyuna da bayılacaklar demedi demeyin.
Oyunda hem su altı hem su üstü hayvanlara dönüşebilmeniz, değişik aplikasyonlarla oynayabilmeniz gibi birçok özellik var. Sadece bir telefon oyununda bu kadar detaylı olmasını beklemek bile başlı başına tuhaftı fakat Nimian Legends bunları iyi becermiş dostlar. iki numarada Bly the Gangster var. Hintlerin yaptığı bir aslında G T A Vice City oyunu diyebiliriz. Birçok e, aracı kullanabildiğiniz için oyunda böyle kafa dağıtmak için girebileceğiniz bir oyun sadece. Böyle ara sıra gireceksiniz, birkaç adam pataklayacaksınız, araba süreceksiniz, motor süreceksiniz, helikopter süreceksiniz ve bunlardan keyif alacaksınız. Çok fazla abartmayın bu oyunu. Sadece bu kadar bir oyun çünkü bu oyun. Bir numarada Gangstar Vegas var. Yani artık hepimizin bildiği son derece detaylı, iyi grafiklere sahip, uyumluluk sorunlarının da birçoğunu çözmüş, sürekli olarak güncelleme gelen ve iyi bakılan bir oyun. Benim son derece beğendiğim ve başarılı oyunlardan birisi. Zaten Android için yapılmış, gelmiş geçmiş hala en iyi açık dünya oyunu G T A San Andreas'ı saymazsak. Evet, bugünlük listemiz bu kadardı dostlar. Bir sonraki listeye kadar kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videonun ne hakkında olmasını istediğinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, kanala abone olun, yorum yapın ve videoyu beğenin. Hoşça kalın dostlar.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.